Ya Haccacı zalimi duydunuz. Meşhur değil mi? Ama bak adama zalim diyorsun, kafir diyemiyorsun işte. Öyle bir adamıydı o da işte. Ne yapıyordu? Bir adam geldiği zaman soruyordu adama. Sabahı cemaatle kıldın mı diyordu. Adamı suçlu getirmişler. O zaten suçluya da bakmaz. Zalim işte. Yapar öyle işler. Fakat adama soruyordu. Hadisi iyi biliyordu. Çünkü Resulullah buyuruyor ki فَلَا يَطْلُبَنَّكُمُ اللّٰهُ بِشَيْءٍ مِّنْ ذِمَّتِهِ. Sakın yatsıyı cemaatle kılana dokunmayın. Sabahı cemaatle kılana dokunmayın. Dokunursanız Allah'ın güvencesi altında olan birine dokunmuş olursunuz. Ahirette çıranız yanar. Allah size benim güvence verdiğim adamın sen nasıl zimmetini bozdun, nasıl ona dokundun diye sorar. Sen de bu cevabın altından kalkamazsın. Sakın Allah sizi güvencesi altında olan bir şeye dokunurken rastlamasın. Yani bu çok önemli bir mesele ya. Şimdi hiç nerede, kim arıyor bunları? Ondan sonra Haccacı zalim gibi adam adama sorardı. Sabah cemaatle kıldım mı? Kıldım dediği zaman salın derdi. Niye? Ben Allah'a ne cevap vereceğim sonra sabah cemaatle kılmış adam Allah'ın korumasına girmiş. Dokunursam yanarım. İşte o zamanın zalimi de şimdinin aliminden daha bilgiliydi yani. Haccacı zalim böyle adamıydı. Bu hadisi dikkat eder.